Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne yiyorsun? Poğaça. Neyle?
Hı, poğaça yiyorum peynirli.
Afiyet olsun.
Sen yayıncı falan mısın abi?
Sen az önce kız sesiyle konuşmadın mı?
Konuştum.
Oğlum nasıl yapıyorsun onu sen?
Kolay.
Nasıl kolay?
Gırtlağı azıcık zorluyorsun oğlum.
Eee, çık.
Yapabildiğim on üç farklı ses var.
<laughs> Yap bakayım, başla.
Sen yayıncı mısın? Onu söyle de ona göre yapayım.
Niye yayıncıysam geçeceksin mi? He.
Hayır.
Tamam yayıncıyım hadi. Bak bak geçiyor.
Vallahi geçmiyorum.
Tamam.
Mouse burada oğlum. Sana yöneldim.
Tamam.
Bak zaten birincisini yaptım. Birincisini biliyorsun. Bunun bir ikinci versiyonu var. Merhaba selam. Ya saatli üç yüz lira. Geceliği iki bin lira.
<laughs> O, o bir tık öyle oluyor. Şey var.
Büyük baba cenneti lanet olsun adamım. Altı üstü alacağın yirmi beş kuruşluk bir petitoydu.
Bu var.
Ya abi sen Elraen'i tanırsın. Onun çocuk R P'si işte. Ben Google'a...
Şey var. Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir. Bu var.
Oğlum Valorant değil miydi o?
Kardeşim.
Aha.
Ya kardeşim cebindeki telefonu çıkar ya. Ekonomi nere kötü? Kime kötü ekonomi?
Bu var.
Cebinde beş bin lira telefon var. <laughs>
Cebinde beş bin lira on bin liraya kasta apıl apıl apıl.
O var. Şey var. Akşam saat sekiz sularında görülen vakada iki kişi gözaltına alındı. Evet, olay yerini incelemeye gelen ekipler durumu bildirmeye devam ediyor. Birazdan son dakika ile tekrar birlikte olacağız.
Gökte ne var?
Ya.
Mavi. Duman indi.
Ama o daha şey gibi oluyor. İngilizce sesi.
Aynen.
Smokes down.
Gibi oluyor. Ee, onun dışında şey var.
Kornevinitza. Bana var dediler.
Ya hayır ya.
Ne sandın ya? Şirin baba, Şirin baba. Güçlü Şirin, Şirin'e ile oynaşıyorlar.
Amca sesini kıza zorluyorum.
Bu ses var ya, bu sesi biraz kıza zorladığımda şey oluyor.
Böyle bir şey oluyor bu da. Oy çocuğum nerede kaldın?
Gibisinden bir şey oluyor.
Ay, ay. Kanka baya güzel yapıyorsun bu arada. Sesine sağlık.
<laughs>
Ye ye, poğaçalar iyi iş yapıyor boğazında. Sen ye onları. Aha Arap. Arap. Arabik teyyare. Boçiki yallah yallah. Yallah Boçiki.
Arabik camper Arabik.
Camper Victor, sen Victor ol. Sen Camper Arapsın.
Dövüş izlemek istiyor musun?
İstiyorum. Aç.
Gel. Arkadaşımla dövüş.
Dayı ne arıyor?
Ne arıyorsun sen, ne arıyorsun?
Afiyet olsun dayı.
Sağ ol dayı.
Bir de bana çay koy.
Bana çay koy.
Ben de içerim.
Koyayım sana da koyayım gel.
Koy. Kolay gelsin abi. Düşürdün ya.
Yapmıyorum lan. Bir elimle telefon tutuyorum, bir elim de burada var.
Düştü mü?
Düştü mü, düştü mü?
Ne düştü mü?
Düşmedi mi?
Lan git.
Bana rol pasal abi.
Burayı terk et. Burayı terk et anam.
Ya sen gene niye geldin?
Sen geldin, ben ne yapayım? Daha düşüremedin mi?
Ya düşmüyor, düşmüyor.
Düşür düşür. Şunları düşür bak.
Sen düşürüyorsun reis.
Çok.
Belli.
Ben yayındakileri düşürdüm, yeter bana.
Yani o yayında mıyız?
He.
Yayındakilere selam. Arkadaşlar like atın. Arkadaşımızı en iyi seviyelere getirin. Enes Batur bile milyonlar izleniyorsa bu arkadaşımız neden az izleniyor? Hepinize de buradan sesleniyorum.
<laughs> Geç geç. Sen de geç.
Satayım.
Geç geç. Sen de geç.
Herkes geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Sen de geç. Tabii canım.
Siz. Ben mi geçeceğim? Sen birazdan geçersin zaten. Ben niye parmağımı kaldırıp kendi hayatımdan on saniye götürmeye çalışayım ki?
Yo ben geçmeyeceğim, sen geçeceksin. Tamam ellemiyorum lan.
Senin on saniye.
Bekleyeceğim ben.
Bana ne? Bana ne?
Bekleyeceğim ben.
Bana ne? Sen, e, sen şey yapana kadar ben Mustafa Ceceli'nin cringe şarkılarından dinleyeceğim. Ki abinin kamerada yani ben üşenmeyeyim.
<laughs> Kaybetti. Kolay gelsin dayı.
Kolay gelsin dayı.
Düştü mü?
Düştü mü?
Sen niye ortamı geliyorsun şu an?
Kime koyuyorsunuz kanka?
Araba Passat iki bin yirmi bir. <laughs> Sene iki bin on bir Ayanlar Yıl Dönümü yayıncılar. Dur kanka dur bir dakika. Oğlum hayırdır lan? Evi para Murat'ın lan, bugünkü yemeğe alak çıkak hadi, işimiz gücümüz var. Abi bakın bu kulaklığı sadece, bak bu kulaklık sadece iki bin lira, iki bin lira bakın düşünün. Sizin bir telefonunuz parası. Sene iki bin on biri söylüyorum. Senin yaptığını söylüyorum şu an. Bu koltuk var ya, oturduğum koltuk. üç milyar. Babanız bile bu koltuğu alamaz. <laughs> Alsa alsa bir senede bir alır.
<laughs> Ne diyorsun oğlum ya? Ne diyorsun oğlum ya? Oha, P U B G oynuyor. Bildim. Kanka yere yat. Yılan yap.
İşsiz değilim.
Ya öyle Fatih olur oğlum. Bende yedi tane çerçeve var. Ben sana doğruyu söylüyorum. Yat yere Fatih'sin.
Tamam.
Bak hatta Avrupa'da ben şu an on birinci sıradayım. Aha.
Aa,
He.
aa.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben niye oturuyorum? Seni birine şu an niye çok benzettim ben?
Kime benzettin?
Şey, Tugay Gök'ü biliyor musun?
Adını duydum ama hani
Onun eşine benzettim ben seni şu anda neyse.
Belki birazcık bozuldu.
Belki biraz daha kızardın ama
Kızardın sen.
çok yakışıyor.
Abla kolay gelsin. Arkadaki abla ne yapıyor?
Teşekkür ederim. O intihar edecek.
Al He.
Bek
E, ama atlayamıyor şu anda. Yardım etsene.
Yok.
He.
Dua ediyor. Dua edip atlayacak. Bekle onu.
He. Ama hala atlamıyor.
Duası bitmedi. Biraz saygı.
Kaç dakika sürüyor? Atla atla. Aşağıda kuş var.
Atla. <laughs> Aşağıda.
Bence orası birinci kat.
Aşağısı uzun bir...
Bence orası birinci kat.
<laughs> Hayır, o dağın üstündeyiz. Hayır, dağ.
Birinci kat ora.
Oradaki. Ha geçti lan. Abi bekle lan bekle. Bizde de gözlük var oğlum. Dondu mu lan bu?
Kolay gelsin dayı.
Eyvallah yiğidim, sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ olasın tosunum, sağ ol.
Nasıl gidiyor çekirdek yemek?
Kabak çekirdeği ya.
He.
Fındık, kabak çekirdeği.
Peki düşürebildin mi birilerini?
Ben kimseyi düşürmeye uğraşmıyorum ki. Vakit öldürüyorum ha.
He, öyle vakit geçireyim gideyim diyorsun yani.
He vallahi.
He, o da iyi. Ama bir siyah gözlük alsan daha güzel olur ya. Daha kolaylaşır işin.
Yok. Neden?
E, siyah gözlüğe daha çok düşüyorlar.
Allah Allah.
He, bir siyah gözlük al bak.
Yarın alayım gideyim de bir siyah gözlük ya.
Git al bir tane bak, kesin düşürürsün.
Hemen Kızılay'a iniyorum, alıyorum, geliyorum.
He.
Tamam yiğidim.
Afiyet olsun. Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet, Allah'a emanet.
Sen de.
Sağ ol yiğidim, sağ ol.
Lan altmış yaşında nasıl telefon kullanıyor oğlum?
İleride bir tane kız var, küfür ediyor, ona yakalanma ha. Vallahi.
Abla! Ne arıyorsun?
Buyur abi.
Geçme. Bak geçme. Bak sen de yapma bak. Bak sakın geçme. Bak parmaklarını çek böyle dur böyle. Tamam mı? Bak şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bak, chat'tekiler Instagram adresini istiyor. Chat.
Aynen kanka.
Gel bak. İstiyorlar.
Na- nasıl bakayım?
Geç o da. Versen ben onlara veririm.
Yok yok, sağ ol.
Bana ver.
Yok görüşmek üzere.
Ya geçme ya, geçme ya. Etme. Kal böyle.
Sen nerede yayın yapıyorsun?
Nimo'da.
Tamam.
Bak YouTube'da da kırk iki bin takipçim var bak. Bak sakın geçme.
Yok, teşekkür ederim.
Bak geçme. Dur.
Görüşürüz.
Ya <laughs> abla kafanı indir kafanı. Gene sen mi geldin? Kafanı göster.
Gözlüklerin daha güzel.
Ya kafanı indir ya. Tam gözü indir, kafanı da indir. Göremiyoruz.
Mamır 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 mikrofon show mikrofon show bebeğim, ne haber?
İyidir, senden ne haber? Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi ya? Bak küfür edince yayını atlamak zorundayım. Yasak.
Kral ben küfür etmedim, o etti, dövdüm onu ya.
Bir tane daha vur ya. Bir tane daha vur kafasına.
Niye biliyor musun?
Bir tane daha vur.
Bir şey diyeceğim. Hangi kanalda yayındasın?
Eee Nimo'da. Aha abla geldi. Kolay gelsin abla.
Yayında mıyız lan?
Hayır.
Emin misin?
Evet. Niye? Ne oldu?
Ne bileyim, oyuncu kulak.
Ellerini çek, ellerini çek. Heh, böyle dur. Bak şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim chat'tekiler senden Instagram adresi istiyor, tamam mı? Sen yazıyorsun, ben onlara veriyorum. Olmaz mı? Olmadı mı?
Hayır.
Olur ya. Bak chat'tekiler istiyor bak.
Hı hı.
Bana ver.
Hı hı.
Takip edeceğim. Chat'tekiler istiyor.
Hı hı.
Nasıl olursa evet olur.
Olmaz.
Neden?
Canım istemez.
Ya hemen telefona ya ben de oynayayım. Ha bak benimki de iPhone on bir bak. Heh, heh. Değil telefon bırak ya. He söyle. Gidiyor mu? Geliyorum. Abi chat biz dondurmaya gidiyor. Görüşürük. Kendinize iyi bakın. Ferdi kaçar.